Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün yine Emir kardeşimle beraberiz. Güzel böyle bilgi, bilgilendirme amaçlı bir video çekelim dedik. Hem de köpeklerimiz hakkında olan gelişmeleri söyleyelim dedik size.
Aynen.
Bugün de sohbet muhabbet tarzında güzel bir video yapacağız. Evet. Şimdi Güllü var bizim, biliyorsunuz arkadaşlar. Güllü'yü kaldığımız zaman yakında bir yerde denk geldi bana Güllü. Bayağıdır, senelerdir falan. Tabii Kangal'ı yeni öğreniyorduk o zamanlar. Yaklaşık üç sene önce, iki sene önce falan. Yalan yok yani, yeni yeni öğreniyorduk o zamanlar. Serbülent abiden izliyorduk. Ondan sonra ben bir köpek buldum. Bizim hemen sanayi var bizim. Oranın yan tarafında tır garajı gibi bir yer. Orada bir köpek bulduk. Baktık falan dedik anasını çok güzel kangal. Beğendik yani, sert olsun mesela, çok alan koruması da vardı. Neyse köpeği ben istedim arkadaşlar. Köpeği verme, vermeyiz dediler. Adamların işine yarıyor çünkü orada bekçilik falan yapıyordu köpek. Güzel bir alan koruması vardı. Ondan sonra bir buçuk iki sene oldu falan. Ben işte oradaki adamlarla, bekçilerle falan sohbet muhabbet, işte telefon numaramı verdim. Arada bir görüşürüz, gidiyorum, yemek getiriyorum köpeklerine falan filan. En son arkadaşlar köpeği oradaki sıkılıyorlar artık bakmaktan. Neden artık bilmiyorum. Köpeği sıkılmışlar bakmaktan.
Bekçilik için köpek arıyorlar.
Yani bekçilik işte. Sadece yemeğini suyunu veriyorlar. Arasında bir şey yapmıyorlar. Bu halde ne oluyor? Yaz geliyor, sıcak oluyor. Hayvan kaşınıyor. Sırtını falan kaşıyor. Artık köpekte şey olmaya başladı. Ben de yazın tatildeydim. Adam beni aradı. Ben de adama diyordum yani köpeğin verme durumunuz oldu mu direkt beni ara. O da adam söz vermişti. Tamam kardeşim, verme durumu oldu mu seni arayacağız demişti. Ondan sonra ben tatildeyken adam aradı beni. Kardeşim dedi böyle böyle dedi. Köpeğin dedi sırtında tüyler döküldü dedi. Gel kardeşim bu köpeği al, bu köpeği burada bakmıyorlar dedi. O adam da bekçi yani orada. Oranın sahiplerinin köpeği. Artık bakmamaya başlamışlar. Sadece yemek suyu veriyorlar. İlaç yapmıyorlar, bir şey yapmıyorlar köpeği. Bu sefer kaşınmaktan, sırtını kemirmekten artık uyuz gibi bir başlangıç bir şey olmuştu sırtında. Sonra hemen tatilden geldim. Geldim köpeği almaya. Adam direkt verdi, Allah razı olsun. Hemen köpeği aldık, bakıma soktuk. O ara tabii köpek kızana geliyordu arkadaşlar.
Sana ilk geldiğinde.
Yok, benden önce de anlatalım oraları da. Benden önce de köpek kızana gelmişti. Böyle fazla takip edemiyordum oralar. Böyle kızanın son zamanı gibiydi. Erkek eşleşmek istiyordu ama dişi pas vermiyordu. Isırıyordu hatta. Zaten YouTube'da videosu var bunların.
Var var.
Aynen, YouTube'dan görmüştür arkadaşlar. Ondan sonra neyse Anadolu Çoban'la eşledik bunu arkadaşlar. Ben beklediğim iki ay sonra bir gittim, köpek hamile kalmamış. Köpeği, köpekte kızan kokusu var. Herhangi bir şişlik falan yok, inmiş vulvada. Sonra dişi erkeğe saldırıyor. Bayağı sert zaten. Sonra öyle dişi aldılar götürdüler bizim tanıdığımız Anadolu Çoban besleyen birisine. Köpeği götürdük, orada bağladı köpeği yanına. Orada bir üç dört defa eşleştiler. Sabahtan akşamdan sabaha kadar.
Ama kızanın son zamanıydı.
Tabii kızanın son zamanıydı büyük ihtimal, sonra tutmadı. Şarja takalım telefonu. Sonra ben iki ay sonra gittim. Baktım köpek yavru yapmamış. Ben dedim biliyordum köpeği aldığım zaman önceki kızanda yavru yapmadığını biliyordum. Ben de fazla şey yapmadım. Bir de boz kız vardı bizim. O da kızana gelmiyordu. Bayağı dokuz ay falan oldu analı Serbülent abi de. Birkaç tane ameliyat falan geçirdi işte. Kirpiklenmesinden falan. Sonra dedim olsun dedim, alalım dedim. Bir sefer daha şansımızı deneyelim dedim. Yoksa köpeği verecektim yani, alıp güzel bakacak bir sürüsü olan bir kişiye verecektik. Sonra köpeği alalım dedik. Köpeği aldık arkadaşlar. Güzel bakıma soktuk. Güzel mamalarla baktık. İlaçlarını yaptık. Köpek bir, bir, bir buçuk iki ayda toparladı kendini. Tüyleri çıktı falan böyle. Köpeği aldık. Tabii ben köpeği şimdi eşleştirdik köpeği. İki ay geçti. Sonra iki ay geçti. Ondan bir ay sonra aldık. Yani köpek üç ay önce kızandaydı ben aldığımda. Ve bu süreçte bakım bakım derken iki ayda o sürdü. Beş ay.
Beş ayda yine kızana geldi.
Tam böyle tüyleri yeni çıkmaya başladı. Tak köpeğe baktık. Kanaması vardı. Kulübenin içinde baktım yerde kan falan vardı. Ondan sonra dedim o arada da kuyruğunu şeye vuruyordu. Kulüp, kulübeye bir kafese vuruyordu, bir tele vuruyordu.
Kafası tele.
Ucunu kanalize dedim herhalde şeyden dolayı dedim. Çünkü daha bir ayı var dedim. Altı ayda bir kızana geliyor köpekler. Dedim bir ayı var, kızana gelmemiştir. Öyle önemsemedik dedim, kuyruğu kanamıştır herhalde. Ondan sonra bir baktım bizim de erkek köpeklerimiz de var kangal olmayan mesela. Bir baktım köpeği gezdiriyorum, erkek köpekler kuyruk çevirmeye başladı bir anda köpek.
Yana atıyor.
Tabii yana atıyordu kuyruğunu, dedim ha dedim bu kızana gelmiş. O ara işlerimiz vardı, güçlerimiz vardı. Ne yapıp ne edip Dinozor Torun Dino'yu, Serbülent abinin köpeği, onunla Hüseyin Altan bakıyordu, Hüseyin abi.
O da şansa yakındaydı.
Tabii aynen. Şimdi biz Avrupa yakasındayız. Serbülent abi Anadolu yakasında. Yani bildiğin köprüden aynen karşıdaydı yani bir altmış yetmiş kilometre uzaktaydı bize.
Ama Avrupa yakasındaydı köpek de.
Onun kendi köpekleri. Şans eseri de Hüseyin abinin bahçesi yakındı bize Sarıyer'de.
İşte burayı kes.
Yok yok sıkıntı olmaz, Sarıyer'de olduğunu biliyor herkes zaten. Hüseyin abinin bahçesi Sarıyer'deydi. Oradan gittik Dino'yu aldık. O bakıyordu. Neyse Dino, biz aldık Dino'yu getirdik falan. İlk iki üç gün böyle kendimiz bıraktık. Yardım etmedik. Biraz da tabii yaşlı köpek, dokuz yaşında. Emin olamadık eşleştiğinden. Çünkü görmedik gözümüzle. Serkan aynen yalnız kaldılar.
İlk gün yalnız kaldı.
Bayağı yoruldu köpek. Belki eşlemiştir, belki eşlememiştir. Onu bilemiyoruz. Gözümüzle görmek için oldu. Dişi de tam böyle iki üç gün geçti köpeği getirildi buraya. Dişi de tam böyle kanaması bitti, vulvası şişti. Ondan sonra yirmi altı Eylül'dü bir, aynen Kasım, bu ay Kasım. Aynen Eylül'de yirmi altı Eylül, yirmi yedi Eylül, yirmi yedi, yirmi sekiz Eylül üç gün peş peşe eşleştirdik köpeği. Ama ben yine tabii köpek yavru yapmamış diye düşünüyorduk.
Senin yardımınla eşleşti zaten.
Ha, aynen biz yardım ettirdik. Bayağı bir uğraştık yani eşleşmesi için. Ben de tabii diyordum daha eşleştirdik ama geçen sefer yavru yapmadı, bu sefer de yapmaz diye düşünüyordum. Sonra geçtik, bir ay geçti, Dino hala bizdeydi yine, biz bakıyorduk. Sonra bir ay geçti, hafiften memeler belirginleşmeye başladı, böyle karnı falan şişmeye başladı. Dedik hamile herhalde ama yine benim içimde böyle kötü bir his vardı, hamile olmayacak gibi. Sonra öyle böyle derken arkadaşlar kırk gün elli gün bayağı bir şişti.
kırk gün elli gün oldu, bir baktık köpek şişti.
Dedim tamam dedim, kesin emin oldum. Birisi dedi üç yavru yapar, biri dedi beş, biri dedi altı. Ondan sonra tam böyle yirmi altı Kasım artık köpek yemeği kesti. Yemeği kesti, sancıları başladı. Dedim aha doğuracak. yirmi altı yirmi altı Kasım yani gecesi yirmi yedi Kasım gece oluyor.
yirmi altı Kasım gecesi sen burada kaldın.
Gün geçiyor ya on ikiden sonra.
Aynen. Güldü'nün yanında kaldın sen o gece.
Aynen öyle. O gece yanında kaldım. Sabaha karşı bekledim hatta başında.
Doğurmadı.
Gelip doğurmadı. Ama da o eminiz yani köpeğin doğuracak.
Yine yemek yemedi.
Arkadaşlar yirmi altı Kasım akşamı gene yemeği kesmişti. Bayağı sancıları oldu. yirmi yedi Kasım gecesi kaldım yanında, yattım. Hiç uyumadım. Sabaha kadar bekledim. Sürekli sancıları falan vardı ama yavru yapmadı. Ondan sonra yirmi yedi Kasım Cumartesi öğle saatlerinde Emir kardeşim geldi yine. Dedim doğru herhalde bugün. Geldik bayağı durduk. Sancıları çoğaldı. Nefes alışverişi hızlandı böyle.
İki saat falan oturduk yanında.
E tabii iki saat falan oturduk. Ondan sonra dedik biz bir gidelim. Bu kesin doğuracak dedik. En azından rahat olur. Belki biz varız diye çekiniyordur. Bir gittik. Gezdik dolaştık. Yarım saat sonra geldik içeri.
Tam üçte kapıyı açtık.
Kapıyı açtık arkadaşlar. Neyse ben girdim içeri. Sürekli de Emir'e böyle yok köpek doğurdu şakası yapıyorum.
Hmm.
Emir de artık inanmıyor yani. Gerçekten doğurduğunu söyleyeceğim. O da inanmadı.
Yalan, yalancı çoban.
Söyledim yani. <laughs> Aynen öyle. Sürekli öyle şaka yaptığım için içeri girdim. Aha dedim doğurmuş. Baktım küçücük yenik siyah. Sonra inanmadılar lan ne doğuracak falan. Gene mi yalan söylüyor, şaka yapıyorsun ya. Geldi gördüler, başladık bağırmaya. Biz bir sevindik tabii, hayatımızda ilk defa böyle bir köpeğimiz doğuruyor. Bu da bizim için bir tecrübe oluyor.
Evet.
Geldik gördük küçük eniği. Erkekti, kapkaraydı böyle küçük. Sonra aynen Dino koyduk ismini.
Namı değer Nino. Nino. <laughs> Nino.
İlk erkek kapkara.
Nino.
Dino koyduk ismini direkt. Tabi bakacağız duruma göre. Kendimizi ayırırsak yine değişebiliriz ismini. Dino kalmayabilir.
Şimdilik isimleri ya.
Aynen öyle, Dino koyduk yani. Ona benziyor diye.
O gece full doğurdu.
Çok benziyor Dino <laughs> gerçekten.
Ondan sonra o gün bekledik. Gittik gene ikinci doğuma geldik, ikinci doğum. Öyle öyle derken ben bekledim tabii, herkes gitti, ben yine tek kaldım. <laughs> Cuma, yirmi yedi Kasım Cumartesi öğlen üçten yirmi sekiz Kasım sabah saat beş buçuk, yani altı buçukta ezan okunuyordu sabah ezanı.
O saate kadar bir saat arayla doğurdu.
Ha, bir saat arayla için. Bazı yavruyu bir saat arayla, bazısını iki saat arayla, sonra altı oldu.
altı tanesini falan hiçbirini bir saat arayla doğurdu.
Ha, aynen. Ondan sonra yavaşladı mesela.
Evet. En sona sabah beş oldu.
Dedik tamam daha doğurmaz. Biz zaten beş altı en fazla diyorduk. altı tane doğurdu. Ondan sonra herkes gitti yemek ye falan böyle işleri çıktı herkesin. Akşam dokuz falan herhalde. Bir baktım yedinci geldi. Aa dedim. Bir bak hala inmiyor karnı. Yedinci geldi, hala karnı şiş.
Dedim bunda var gene.
Ondan sonra tak sekizinci gece iki üç gibi doğurdu. Dedim daha doğmaz herhalde sekizinci. Dedim yeter artık doğmasın.
Sonra sen
Sonra Burak Budak var bizim, tanırsınız zaten.
Kangal Burak'la.
Aynen. Burak Budak'la aradı beni, konuşuyorduk falan böyle yaklaşık bir buçuk saat konuştuk. Sabahın beşi zaten. Dört buçukta falan, dörtte hatta başladık konuşmaya. Baktım saat beş buçuk olmuş. Bu arada dedim Burak kesin bir tane daha gelecek dedim. Bak seninle konuşuyoruz. Bayağı sabaha karşı bayağı bir konuşma yaptık Burak'la. Güzel sohbet muhabbet ettik. Bayağı da konuşmuyorduk öyle. Neyse tak bir baktım dokuzuncu geldi. Tam dokuz tane yavru arkadaşlar. Hiç beklemediğimiz bir sayıydı. Yani biz de şaşırdık.
Biz beş altı bekliyorduk.
Tabii hemen zaten doğan yavruyu direkt annesi temizliyor. Plasentasını çıkarıyor. Direkt kurutuyoruz yavruyu. Zaten kuruyor. O ara memeyi alıştırıyoruz. Zaten doğduğu gibi zaten bir saat içinde kesinlikle sütünü emdiriyorduk köpeklere. Yavrulara yani. Allah şükür hep şu an sağlıklı emiyorlar zaten, yanımızdalar.
Bugün ikinci gün.
Aynen bugün daha iki günlük oldular.
İlk doğuma göre ikinci gün.
İlk doğuma göre aynen yok. Üçüncü gün oluyor ilk doğuma göre.
İlk doğuma göre.
Cumartesi ilk başladı, pazar, pazartesi, salı.
Aynen.
Öyle işte arkadaşlar, şu an yavrularımız Allah'a şükür sağlıklılar. Beş erkek, dört dişiler. Bir dişi ben ayırmayı düşünüyorum. Bir erkek Emir kardeşim ayırmayı düşünüyor. Ondan sonra birkaç kişi de rezerv etmişti daha zaten eşleştirme olduktan sonra yakınımızdan. Onlara geri kalanlarına vermeyi düşünüyoruz. Ya o kadar köpeği zaten ayıramayız. Güzel kendimize damızlık arayıp üretimimize, soyumuza devam edeceğiz inşallah. Yani Dino'yu çekmemiz bizim için güzel oldu. Biz de sevdiğimiz bir köpekti. Dedesi Dinozor. Zaten Dino'nun hem dedesi ve hem torunları olarak damızlığı kaliteli bir hayvan. Yani damızlık, yani aynen öyle.
Yavruların hepsi kendine benziyor. Oğulları, kızları.
Şaibeli dişilerden bile mesela çok güzel kendine benzeyen erkekler atıyor. Dişiler attı mesela. İşte bizim dişimiz de tip olarak tabii annesi babasını bilmiyoruz.
Güzel bir kangal dişi.
Ama tip olarak yani ve sertlik olarak arkadaşlar diğer videolardan bak bakarsanız görürsünüz önceki zaten Bozkız'da olan mücadeleleri falan bayağı sert bir dişi. Korkmuyor yani, her an her türlü köpeğe atar gider yapıyor. Böyle işte arkadaşlar, yavrularımızı aldık Allah'ın izniyle. Büyüdükleri zaman, gözleri açıldığı zaman şu an fazla göstermek istemiyoruz. Hiç göstermeyeceğiz şu an. Nazar değer diye. Biz sadece bilgilendirme amaçlı bir video çektik. Bunu da güncel bir zamanda paylaşacağız. Yavrular büyüdüğü zaman, bir buçuk iki aylık olduğu zaman sahiplendirmeler başlayacak.
Şimdiden ben düşünüyorum, kesin istiyorum, ayıracağım diyen varsa yorumlara yazsın.
Tabii ki aynen öyle. İyi olur. Yani biz çevremizdeki bizi takip edenler veya çevremizde arkadaşımız olan kişilere vermek istiyoruz ki takip edelim yani.
İletişime geçsin.
Köpeğimizin altından ne geliyor? Yani en kaliteleri hangileri olacak? Hangisi babasına, hangisi annesine benzeyecek? Bunları görmek istiyoruz yani biz de.
Tabii ki.
Kendi ürettiğimiz köpeklerin ne çıktığını. Büyük ihtimal çoğu zaten ikisi de çok güzel kangallar anne baba olarak. Büyük ihtimal bozuk tipli belki arada bir gene çıkabiliyor ne kadar iyi olsa da tip olarak.
Sanmıyorum ben.
Ben de sanmıyorum da illaki çıkar yani, çıkmaz diye bir şey de yok. O hiç belli olmaz arkadaşlar ama genel olarak güzel köpekler olacağını düşünüyoruz. Çünkü eminiz dinozor torun Dino'yla eşleştiğinden. Başka bir hiçbir köpekle zaten köpeği...
Köpek zaten odadaydı.
Evet, köpek aynen şu an odada imkansız yani öyle bir şey olması.
Şu an doğum yaptığı yerdeydi. Başka bir köpek girme ihtimal yok yani.
Yani kesin dikkat ediyoruz bu konuda arkadaşlar yani. Emeklerimiz boşuna gitmesin. Yani besliyorsak, üretiyorsak da iyisini üretmek isteriz her zaman.
Eşleşme fotoğrafları falan her şey var.
Tabii ki aynen yani.
Tarihler var.
Almak isteyenler olursa onların hepsini atarız yani. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle bir video çekelim. Eğer kardeşim başka söyleyeceğim bir şey varsa söyle, konuşalım.
Yok, anlattın sen ya.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.